E şimdi ben kaç gündür Antep'i özlediğimi söyleyeyim. Antep'i özleyeyim diyeyim. E şimdi ben bugün de girdim mutfağa usta. Antep usulü ha şöyle bir yoğurtlu patata yaptım. Yani yoğurtlu patates yaptım sizin anlayacağınız. Naneyi de yaktım, mis gibi kokuyor kapağı açınca. Aa burada da bir bulgur pilavı pişirdim. Bak açar açmaz dumanı yüzümüze vurdu. Yani böyle ne oldu menüde şimdi? Ee, bulgur pilavı, yoğurtlu patates. Aa burada da köftelerimiz var. Bu köfteye de öyle ekmek mekmek ya da un mun, galeta unu falan koymadım usta. Sanatkar adam köftesine güvenir, köftesine şey yapmaz, öyle un mun koymaz. Bak aa burada pişmiş halleri. Un mun yok usta bunun içinde. Yani bunun birazını pişirdim. Ee, birazı da burada daha çiğ, o da pişecek. Bizde böyle usta böyle. Menü bu. Yoğurtlu patata, bulgur pilavı. Aslında bunun yanına pirinç pilavı yiyen yakışır. Ama ben e, o an için dedim böyle de bulgur yiyek. Sürekli pirinç yersek şekerimiz yükselir. Bir de bulgurdaki e, o besin daha değerli. Yani pirince göre daha değerli. Yani bizim oralarda bulgur pilavı, bulgur aşı derler esas da. Yani pilav da değil, bulgur aşı derler ona. Bulgur aşı daha ön plana geçer. Ben de bugün öyle yaptım. Yoğurtlu patata da zaten meşhur yemeğimizden bir tanesi. Bir de köfte. Yeme de yanında yat. Tövbe. Nimetin yanında, nimetin yanında yatılır mı yorum? En iyisi yanında yatmayak, afiyetle yiyek.